Gökyüzünün uçsuz bucaksız maviliğinde küçük bir bulut yaşarmış. Adı Pamuş'muş. Her sabah güneşle birlikte uyanır, gökyüzünde süzülür, kuşların şarkılarını dinlermiş. Bazen şekilden şekle girer, bazen çocukların hayalinde bir ejderhaya, bazen de bir tavşana dönüşürmüş. Ama bazen gökyüzü ne kadar büyük olursa olsun Pamuş kendini yalnız hissedermiş. "Keşke konuşabileceğim bir dostum olsaydı" dermiş içten içe. Bir sabah uzaklardan bir ses duymuş. Fısıltı gibi ama güçlü. "Hey, orada tek başına süzülen bulut, benimle gelir misin?" Pamuş şaşırmış. "Sen kimsin?" demiş. "Ben Rüzgar, dağların arasından geçerim, denizlerin üzerinden uçarım. İster misin birlikte dünyayı gezelim?" Pamuş'un kalbi sevinçle dolmuş. "Evet, ben de görmek istiyorum o yerleri" demiş. Ve o günden sonra Pamuş'la Rüzgar ayrılmaz bir ikili olmuşlar. İlk önce bir dağın tepesine gitmişler. Kar taneleri parlamış, rüzgar kahkahalarla esmiş. Sonra denizin üstünde dalgalarla oynamışlar, balıkçı teknelerine el sallamışlar. Küçük bir kasabaya uğrayıp çocukların uçurtmalarına eşlik etmişler.
Pamuş, rüzgar sayesinde dünyanın ne kadar güzel olduğunu fark etmiş. Rüzgarsa Pamuş'un yumuşaklığını, huzurunu sevmiş. Biri hareket, diğeri sakinlikmiş. Tam bir denge oluşturmuşlar. Ama bir gün hava değişmiş. Gökyüzü kararmış, rüzgar hızla esmeye başlamış. "Fırtına yaklaşıyor, gitmelisin" demiş Pamuş'a.
Pamuş korkmuş. "Ya seni kaybedersem?" Rüzgar sessiz kalmış. "Fırtına geçene kadar seni uzaklara taşımalıyım." Rüzgar esmiş, esmiş, Pamuş bir anda savrulmuş. Göz açıp kapayıncaya kadar bambaşka bir yere düşmüş. Rüzgar yokmuş, gökyüzü sessizmiş.
Günler geçmiş.
Pamuş artık eskisi kadar neşeli değilmiş. Rüzgarı özlemiş. Onun kahkahalarını, oyunlarını, birlikte gezdikleri günleri. Bir sabah güneş doğarken kendi kendine fısıldamış. "Gerçek dostlar uzaklaşsa da kalpler bir arada kalır." O anda hafif bir nefes hissetmiş. Yumuşak, tanıdık bir nefes gibi. Pamuş. Bu ses rüzgarın sesiymiş.
Rüzgar geri dönmüş.
"Fırtına bitti, artık buradayım." Pamuş sevinçle dönmüş, gökyüzünde dans etmeye başlamış. "Beni hiç unutmamışsın." Rüzgar gülümsemiş. "Unutmak mı? Dostluk unutulur mu hiç?" O günden sonra her sabah birlikte doğmuşlar gökyüzünde. Pamuş şekilden şekle girerken rüzgar da onun etrafında şarkılar söylemiş. Bazen Pamuş yağmura dönüşmüş, rüzgar onu çiçeklere taşımış. Bazen rüzgar uzaklara gitmiş ama her dönüşünde Pamuş'u bulmuş.
Ve ne zaman bir çocuk gökyüzüne bakıp "Bulutlar koşuyor" dese, Pamuş ve Rüzgar gülümseyip fısıldarmış. Gerçek dostluk rüzgar gibidir. Görünmez ama hep hissedilir. Gökyüzü o günden beri hep biraz daha parlak, biraz daha huzurluymuş.